Bugünkü konumuz bir tane 463'ümüz var, eski model. Gördüğümüz gibi bu tamamen farklı bunun altyapısı. Ama en azından LIN hattının olduğunu gördük. Tabii ki burada gene işimiz MB Link'le adaptörümüzü bağladık. Şuradan da görüleceği üzere brightness'lar, yani touchpad'in üzerindekiler, onlar da aynı zamanda kısıp, şu anda kıstım, yükseltiyorum ve açılıyor. Yani tuşlardaki aydınlatmalar da dahil olmak üzere, hatta kornaya da bakalım. Gördüğünüz gibi korna da çalıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Volüm buradan gördüğünüz gibi buradaki multimedya sistemini de komanda da yönetebiliyor. Hiçbir problem yok. Aynı zamanda da touchpad'le de şuradan yukarıdan menülerden gezebilirsiniz. Sağ sol aynı şekilde ayarları için yukarı aşağı şeklinde. Yani kendi mevcut direksiyonun üzerinde ne varsa şu anda aktif hale gelmiş durumda ve bu küçücük modülümüz bunu şu anda çalışır vaziyete getirdi. Evet, her şey tamam. Gayet güzel. Kornamıza airbag'imizi taktık. Her şey çalışıyor düzgün şekilde. Volüm. Gördüğünüz gibi. Bir sıkıntı yok. Hadi bakalım, bir sonraki araçta görüşürüz.